Hünkârım, Ayaz Paşa huzurunuza çıkmak ister.
Hayırdır? Neymiş bu mühim mesele paşa?
Ferhat Paşa hünkârım. Semendere'de de kendi düzenini kurduğu yönünde şikayet haberlerinin ardı arkası kesilmiyor.
Aslı astarı nedir araştırdınız mı?
Bu husustaki hassasiyetinizi iyi bildiğimden huzurunuza gelmeden önce gerekli tahkikatı yaptım. Ne yazık ki şikayetler yersiz değil.
Başka bir mevzu var mı?
Yok hünkârım.
Çekilebilirsin. Ne diyorsun İbrahim Paşa? Bu kaçıncı vukuat?
Hünkârım, arzu ederseniz ben de bir tahkik.
Lüzum yok. Nus ile yola gelmeyene etmeli tekdir. Tekdir ile uslanmayanın hakkı kötektir. Yarın divanı topla. Bu mevzuyla alakadar olun. Bir de Ferhat Paşa'dan şikayeti olan bir kulumu getirtip dinleyin.
Endişe buyurmayın. Gerekli hassasiyeti göstereceğim.
Ayaz Paşa,
Buyurun Müftü Hazretleri.
hünkârımız divana katılacaklar mı? Hasta yatağımdan kalktım geldim.
Lüzum görmediler. İbrahim Paşa katılıyor. Yetmez mi?
Devletli padişahımız öyle buyurduysa ne çare?
Vezir'i Azam İbrahim Paşa Hazretleri.
Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla divan toplantımızı açıyorum.
Paşalar, Zemilli Ali Hoca Efendi. Bugün divanımızda evvela Semendire Valisi Ferhat Paşa ile ilgili hususları konuşmak istiyorum. Semendire'den gelen kulu çağırın. Döksün bakalım derdini. İsmin ne?
Yahya Vezir-i Azam Hazretleri. Semendire'nin Ortabahçe köyünden 10 günlük yoldan geliyorum.
Hoş geldin Yahya Efendi. Nedir derdin söyle bakalım.
Dert çok, derman yok. Nasıl desem ki?
Yahya Efendi korkma. Biz senin derdine derman olmak için buradayız. Bu divan Sultan Süleyman Han Hazretlerinin adaletinin tecelli ettiği bir makamdır. Korkma, anlat.
Ferhat Paşa gelir gelmez kanuni kadime aykırı yeni vergiler ihdas etti. Nalbaha diye ayak bastı parası istiyor. Selamlık, cerime, pişkeş diye yeni vergi saldı. Ferhat Paşa'nın bize kestiği vergileri ödemek için 5 ineğimi sattım. 2 ineğim kaldı. Köydeki tavukları saklıyoruz gelip de elimizden almasınlar diye. Çoluk, çocuk, ihtiyarlar hep aç. Akçen yoksa canının değeri yok. Köyü yakarız diye tehdit ediyorlar. Rüşvetin haddi hesabı yok. Geçtiğimiz taş köprüden bile deli dumrul misali haraç istiyor askerleri. Hünkârımızın adaletini tesis edecek olan Semendire kadısı da olan bitene göz yummaktadır.
Var mı başka diyeceğin?
Hünkârımızdan, sizden adalet bekleriz paşam.
Çekilebilirsin.
Hünkârımız adaletiyle övünür her daim. Bu feryada kulak vermesi icap eder.
Sizin bundan kuşkunuz mu var Hoca Efendi?
İbrahim Paşa, vaktiyle söyledim. O zaman padişahımız cezalandırsaydı bu lafları duyup yüzümüz kızarmazdı. Daha evveli de var. Ferhat Paşa, Şehsuvaroğlu Ali Bey'in kellesini haksız yere aldığında cezalandırılmalıydı. Korundukça gemi azıya aldı.
Reaya sultanımıza Allah'ın bir emanetidir. Reaya zulme uğrarsa daire-i adliye çöker. Adalet dairesi bozulursa devlet de zayıflar.
Hiçbir suç cezasız kalmaz. Er ya da geç. Adalet yerini bulur Hoca Efendi. Semendire'ye Ferhat Paşa'ya haber yollayın, tez gelsin. Meseleyle ilgili zinhar malumat verilmesin.
Emredersiniz paşam.
Bunun burada ne işi var?
Birileri kulağına kar suyu kaçırmış olmasın paşam.
Ferhat Paşa.
İbrahim Paşa Hazretleri, nasılsınız?
Biz seni Semendire'de görevinin başında biliyorduk paşa.
Paşam, Beyhan Sultanımız gelmek isteyince ben de...
Payitahta dönmek için kimden müsaade aldınız? Ben böyle bir müracaat hatırlamıyorum. Sende var mı böyle bir müracaat Ayas Paşa?
Yok paşa hazretleri.
Paşam,
Sen usulleri bilmez misin paşa? İki elin kanda bile olsa müsaademiz olmadan yerini yurdunu terk edemezsin.
kusurumu bağışlayın paşam. Ben...
Sen ne? Saraydan ayrılma.